Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda geri çekme miktarının ne kadar olacağını 1 milimetreden 5 milimetre kadar üretip sonucuna bakmıştık. Orada 5 milimetrenin uygun olduğunu gördük. O yüzden 5 milimetreyi tutacağım. Ve burada biz yine aynı CURA modelini kullanacağız aslında. Bunu da hatırlarsanız Settings Part for Calibration'dan Retraction Tower'dan eklemiştik. Aynısını kullanacağım. Hiçbir fark yok. Sadece script'i değiştireceğim. Script'i de burada Post Processing Modify G-Code'dan Retract Tower olarak eklemiştik. Bu zaten var elimde. Bunu da eklemeyeceğim şu anda. Hatırlatma için gösterdim. Şimdi ben şu retraction distance'ımı 5 mm olarak belirledim. Bu gayet güzel. Bunu ne kadar, yani mümkün olduğunca az retract etmesini isteriz ki print'te sürekli geri çekme yapmasın. Ne kadar uzun çekerse o kadar yavaş yapar aslında. Default değeri 6 idi. Ben bunu 5'e düşürmüş oldum bu sayede. 5'te de belki 4.5, 4 de olabilir. Önce 5'te ben bir hız deneyeceğim. Yani ne kadar hızlı çekersek o kadar da iyi olabilir belki, bilmiyorum. Bir de hız miktarı deneyeceğim aslında. Hızı 25 olarak vermiş bakın. 25'te biz ipliksizleşmenin çok az olduğunu gördük ama biraz daha hızlı çekersek iyice azalabilir o ipliksizleşme. Retraction distance'ı 5 olarak tanımlıyorum buraya. Default değerimi değiştirdim. Sıcaklığımı da 210 olarak değiştirmiştim zaten. Onu da daha önce belirlemiştim. Bunlar gayet güzel. Şimdi şu script'im vardı benim. Eski dosya açtıysanız burada hazır gelecektir. Açmadıysanız buradan eklemeniz lazım Modify G-code olarak. Şimdi burada distance'da bu. Bunu ben şimdi speed olarak değiştireceğim. Speed'de de hızım ne olsun istiyorum? Aslında 25 mm default değerimin sonucunu biliyorum ben. O yüzden 30'dan başlayayım diyorum. Yani starting value'm 30 olsun. 25 zaten biliyorum dediğimiz gibi yaptık onu zaten. Şu alt taraf 30 olsa 35, 40, 45, 50. 50'ye kadar çıkarabiliriz bunu. Acaba hangisi güzel sonuç verir ona bakalım. Güzel sonuç verenle belki tekrar bir distance değişimi yapabiliriz. 30'dan başlayacağım. Value increment 5 diyelim. Change layer 38. 5 dersek buna işte 35, 30, 35, 40, 45, 50 yapacak. 50'nin üzerine çıkar mıyız? Emin değilim. Şimdi bu kadar yapalım. Close diyelim. Tekrar kontrol etmek için bakarsak 30 ve 5 ve speed yaptık bunu. Güzel. Slice diyelim. Evet, şimdi bu hazır. Şöyle bakabiliriz. Bunun hazır olduğu için save to disk diyelim. Ve bunu yine Retraction Tower PLA ABG, ABG bu sefer şurada 46 dakika ve speed yapacağız bunu. Speed de 30 ile 50 arası yapıyoruz. Kaydet diyoruz. 30, 35, 40, 45, 50, evet 50 arası. Bu kaydoldu. Artık bunu printer'a gönderip üretimini gerçekleştirebiliriz. Ürettikten sonra sonuçlarına bakalım.